Selam arkadaşlar, bu videomuzda bildiğiniz gibi Google Play'de bir sürü ücretli oyun var. Ve ben oyuna para vermeyi hiç yani mantıklı bir şey diye düşünmüyorum. Allah aşkına bir insan bir oyuna boş yere para verir mi? Ben vermedim arkadaşlar, bu satın alındılar boş verin. Ben satın almadım. Biraz sonra göster program sayesinde siz de Google Play'den ücretsiz bir şekilde oyun indirebilirsiniz. Tabi bu program indirim zamanlarını gösteriyor. Yani indirime girme girdiği zaman oradan kontrol edip ücretsiz olan oyunları indirebilirsiniz. Hemen programımıza programımıza geçelim. Arkadaşlar videoyu bölüyorum ama kusura bakmayın, zaten gerçekten kısa bir video. Burada bu kardeşimizin kanalına abone olursanız beni çok ama çok sevindirirsiniz. İsmi Muhammed Dinay Binay. Ee, çizgi film içerikli videolar çekiyor. Ben gayet beğendim. Siz de beğenebilirsiniz. Lütfen ama lütfen bu kardeşimizin kanalına abone olup destek olun. Ee, yani bu kadardı. Kendinize şimdi isterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, programımızın ismi AppSales. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda yani bunlar şu an ücretsiz oyunlar, ücretsiz demeyeyim de şu anda indirimde olan oyunlar mesela e, bir dört doksan dokuzdan bir doksan dokuza inmiş. Bizim şu anki işimiz şu an ücretsiz bölümü. Buradan izleme listesi, son satışlar falan, onlara bakabilirsiniz. Şu an ücretsize geliyoruz ve gördüğünüz gibi burada şu anda bedava olan oyunlardan e, gösteriyor bize. Mesela bu bedavaymış. Hemen tıklıyorum ve bizi Google Play'e atıyor. Görmüş olduğunuz gibi oyun bedava. Yükleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yükleniyor. İnanmayan arkadaşlar olur diye yüklüyorum. Bu oyun normalde fiyatı dört lira on dokuz kuruşmuş arkadaşlar. Ama biz şu an indirimde olduğu için bedavaya oyunu indiriyoruz. Kontroller dört nokta altı Play puanı varmış Google Play. Evet, indi arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim. Videoyu burada bölüyorum arkadaşlar çünkü oyuna geçelim yani. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Bizi böyle bir ekran karşıladı. Tap to e, buraya koy diyormuş. Ona bastık. Görmüş olduğunuz gibi oyun normalde ücretli ama biz ücretsiz bir şekilde oynayabiliyoruz.
Go diyelim mesela. Buradan şapkamızı seçem, seçmeyeceğim. Hem part birden ilk bölümü yapalım. Size görün. Bunu, bunu kesiyoruz. Ve maymunumuz mutlu. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar ve e, umarım e, sizin için faydalı olmuştur. Bu arada başta söylemiş olduğum Muhammed Binay kanalını açıklamalar kısmında sabitlenmiş yorumda ve sağ üst köşede bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.